Günaydın. Bir iş görüşmesi öncesi daha kamera. <laughs> Burada alışkanlık oldu galiba son zamanlarda. Come here. Günaydın. Bir iş görüşmesi öncesi daha kamera. <laughs> Burada alışkanlık oldu galiba son zamanlarda. Bir önceki videoda söylemiştim. Ondan önceki videoda bir önceki. Daha birazcık erken. <laughs> Küçük bir işim var şu anda ama bundan bir tık büyük bir iş. <laughs> Yani bir tık <laughs> yine küçük bir işe başvurmuştum. Oradan geri dönüş yaptılar. O yüzden Viyana'ya gideceğim. Muhtemelen kahvaltı çok bir şey yemek istemeyeceğim. Sabahları benim hiçbir zaman iştahım olmuyor ama böyle hani nitekim önemli hadiselerden önce iyicene de iştahım kapanıyor. En azından bir kahve içer yanına da ekmek üstü bir şey <laughs> yiyebilirim muhtemelen. Sonrasında da eğer haleti ruhiyem iyi olursa Ikea'ya gitmeye karar verdim. Birkaç küçük bir şey var almak istediğim. Ne zamandır Ikea'ya yolum düşmüyor, o yüzden Viyana'ya gitmişken, bugün de boşken belki onu yapabilirim dedim. Ama dediğim gibi moduma göre. Üstüme de ne giysem bilemedim. Hala daha düşünüyorum. Altım siyah pantolon. Aslında etek ya da elbise giyebilirdim ama hava buz gibi, güvenemiyorum. Dönüşte buz tutabilirim. Ben düşünmeye devam. Dolabı açayım bakayım <laughs> neler var neler yok. <laughs> Sanki bilmiyormuş gibi. Bilin bakalım ne giydim. Arkadan ışık vuruyor çok. Bir şey uyduramadım. Gerçekten hava da çok soğuk olduğu için ama <laughs> korktum bir anda niyeyse.
Du hast mir gesagt, ich soll kommen.
He?
Du hast gesagt, ich soll kommen.
Evet. Rafi'nin yün bir kazağını yanıma aldım. Çantama sıkıştırdım bir şekilde. İstanbul da bayağı fenaymış. Dün akşam kardeşim fotoğraf attı. Neyse ben bunları hızlı hızlı yiyeyim. Gidiyorum. Tripod almıştım ya. Açılarım harika. Çok güzel. <laughs> Tripod müthiş. Herkese tavsiye ediyorum. Arkadaki çamaşırlar da onaylıyor. Yanıyorum şu anda. Altımdaki içliği çıkarayım mı ben?
Yok.
Vallahi yanıyorum ben. Görüşmede de yanacak mıyım böyle? Ha, kontağı var. Ikea'ya girmeden önce konuşayım demiştim de sesim inşallah duyuluyordur. Menajer çok tatlıydı. Konuşma hızlı geçti. Şimdi düşündüğümde galiba hani şunu da söyleseydim iyi olabilirdi, şunu da söyleyebilirdim gibi düşünüyorum. Ama çok tatlıştı. Ondan sonra hani iyi bir görüşmeydi. Birkaç kişiyi daha görecekmiş. Hani menajerin artık kendi tercihi, <laughs> kimden elektrik alacak ona göre. Şimdi Ikea'ya geldim. Ama aşı kartımı göstermem lazım. Onu hazırlayayım. Camdan. Bu mutfağı sevdim, tatlış. Böyle aşırı büyük lavaboları çok seviyorum mutfakta. Böyle cottage house mu diyorlar? O tarz mutfaklar hoş. İnternette şu rengini beğenmiştim aslında. Çok koyu renklere elim gitmiyor ama hoş. Fena değil. Ne çok hafif ne çok ağır. Pembe var. Şu da asil duruyor. Sanki tahminimden biraz küçükmüş bunlar. Aslında gelme nedenim şu küçücük <laughs> askılık. 5 euroymuş. 6 tane var.
Poşetim birazcık büyük. Rafi'den rica etmiştim bana poşet ayarlayabilir misin diye. <laughs> Poşetin içinde bir sürü yaprak var. Ne zamandan kaldı o yapraklar, orada niye var? Hiç bilmiyorum. Evet, yeleğimden anlaşılacağı üzere eve gelmiş bulunmaktayım. Poşeti de getirdim göstereyim diye sadece 3 şey aldım. Bir tane aradığım sahte bitki. Fake <laughs> bitki. Yine bir şeylere ne dendiğini bilmiyorumdur. Ondan bulamadım. Şöyle bir şeydi. Yeni bir ürün galiba. Belki de o yüzden yoktu. Sonuç olarak ne aldım? Bunu zaten göstermiştim oradayken. Bu kapının arkasına asmalık. Rafi böyle <laughs> eşyalarını, daha doğrusu ben de bazen yapıyorum. Çünkü yer olmuyor. Sandalyenin üstüne atmak zorunda kalıyorum. Ya da çalışma masasının üstüne koyuyor Rafi. En azından bu kapının arkasına asarak bir şekilde ortamı daha derli toplu yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir de şey, çünkü şimdi Robin'le ormana gittiği zaman Rafi şey oluyor. Pantolonu çamur mamur bilmem ne ya da ıslanıyor. Onu koyacak bir yer yok. Belki kapının arkasında daha rahat olur diye düşündüm. Bakalım bunu şimdi kurarım. Bir de bu mutfak rafının içine sokulan, mutfak rafını daha iyi kullanabilmek için dizayn edilmiş. İsmi neyse artık <laughs> ondan aldım. Ne midir ismi? Variera. Evet, İsveççe'de öğrenelim. Son olarak da evde aslında yığınla var ama kesme tahtası, ama <laughs> içinde dedim ya şeyler var. Yapraklar. Onların tozu. Tahta olan sanki böyle çok kurumuyor gibi geldi. Hani temizledikten sonra 2 senede kuruyor gibi. Evdekilerin de hepsi tahta. Ben de bunu alayım dedim. Daha rahat olur diye belki. Neyse, gitmeden şunu açayım madem oturdum. Vidası yok mu bunun? Mesela bunun içindekiler burada. Tam olarak şuradaki adam gibiyim. Türkçesi, kapak materyallerinin çeşitliliğinden dolayı kapakların sabitlenmesi için gerekli vidalar ürüne dahil değildir. Nereden bulacağım şimdi ben buna vida? Şuradaki vidalar olmuyor mu? Tamam, buradakileri kullanıyoruz. Bunları geri çıkartacağım. Ondan sonra şöyle tekrardan sabitleyeceğim. Kapının arkasına. Umarım oturacak. Kapıdan kapıya değişiklik gösteriyor çünkü bu evin tavanları falan aşırı yüksek olduğu için kapılar da tabii kocaman. Bakalım kalınlık nasıl. Ben gideyim bir alet edevat bulayım.
Bunu galiba anneannem kapatmış. Açılmıyor.
You and I, we met a Tuesday morning. Sun high in the sky and I felt free. You did your best and I ignored the warning.
Ta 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 tam.
Fair enough, I guess I didn't wanna see.
Şimdi buna geçelim.
I wanted an adventure. I wanted something new. I gave you half my heart and figured there is just no trust in you.
4 tane küçük vida, 4 tane büyük vida. Aa, anladım. 2 tane vida bu küçük versiyonu olduğu zaman kullanılıyor. Ben sadece bu alttakini aldım. Çünkü olur mu olmaz mı, rafa nasıl oturur bilemedim. Olursa küçüğünü de alırız.
Fool you, I will fool you, I will fool you. 'Cause you're never gonna get the best of me.
Yalandan dönüyormuşum gibi geldi bana. Evet, yalandan. Yere otursam sanırım daha iyi ama inat ettim.
Use you, I will use you, I will use you. Until I am strong enough, until I can break these cuffs. You and I will try so hard to make it.
Bitti. Şimdi bakalım nasıl olacak. Evet, Rafi'nin kıyafetleri derken kastettiğim buydu.
Promised me that you would never leave.
Şimdi deneyelim bakalım. Sanki hiç bilmiyormuş gibi. Yeni bir icat.
Time and time again, I knew you'd break it. You said, honey, it's just the nature of my being.
Wie schön. Bu serinin ikinci kitabı ama yani çok klişe, çok bayat, yok artık dedirten cinsten. Birinci de öyleydi. %70 oranında diyeyim ama güldürüyordu. Bunda şimdiye kadar o kadar çok gülemedim de. Birazcık daha okuyup uyuyacağım. Banyo yaptım. Saçlarımı Revlon'la fönledim diyeyim. Şekillendirdim birazcık. Şekillendirmeye çalıştım. O zaman iyi geceler.
Eve şimdi gelebildim. Saat 9:05 geçiyor. Uzun zamandır görüşemediğim bir arkadaşla buluştuk. 4-5 saat aralıksız Türkçe konuştuk şu an gerçekten. Çenem ağrıyor, onun da çenesi ağrıyor. <laughs> Ama iyi geldi. Bir kahve içtik. Oh, yokuş çıkarken gerçekten nefesim kalmıyor. Selamlar tekrardan, videonun yayına gireceği umarım. Cumartesi gününden merhaba. Çokça rüzgarlı, birazcık gri. Şimdi de gördüm, camda fark ettim. Hafifçe de yağmurlu bir cumartesi. Bu hafta sonu planım bugüne kadar okumadım. Şu an elimde o kadar çok kitap var ki ve çeşitli okuma gruplarında. Hepsinin tarihi yaklaşıyor, tahlil günü. O yüzden bu haftaki hafta sonu olan planım bu videonun yayına girmesi, bir video daha çekmeye başlamak, iki kitabı bitirmek ya da böyle sonuna getirmek. Bir Çalıkuşu okuyorum. Bir de Sevme Sanatı. Sevme Sanatı'nda çok çok başlayayım. Çalıkuşu'nda da yani ortaokulda mıydık 7. sınıfta? Hoca her derste sesli okutturuyordu. <laughs> Ben o zamanlardan sesli kitap dinleyemiyormuşum. Hiç, hiç aklımda gerçekten dizisinde falan izlemediğim için hiçbir şekilde Çalıkuşu'na dair bir şey hatırlamıyordum. İyi de oldu gerçekten hatırlamadım. Neyse, esas konumuza gelelim. Bu video nispeten birazcık kısacık olduğu için daha önce söz verdiğim, daha doğrusu bir videoda cevaplarım dediğim bir soru vardı. Soru burada. Ben de şöyle bir cevap vermiştim. Çok beğenen olunca dedim herhalde merak edilen bir soru gerçekten. Öncelikle gerçekten birçok etken var. O yüzden böyle direkt cevap veremiyorum. Ama şunun altını çizeyim. Uzaklık konusu da bence göreceli. Bana göre bence benim kaderime gerçekten yollar yazıldığı için böyle ilkokuldan, ortaokuldan, üniversiteye kadar ki üniversitede en azından vasıta sayım azalmıştı <laughs> okula gittiğim. İş hayatında ben gerçekten sürekli yollardaydım. Hep uzak oldum bir yerlere. Yani işe gittiğim en son işim dediğim İstanbul'dayken işe gidip gittiğim süre, geldiğim süre aslında buradaki neredeyse, tabii Viyana'nın neresine gittiğime göre fark ediyor ama neredeyse aynı.
Bu süre az bir süre değil, çoğu insana göre gerçekten uzak ama bana göre, benim standartlarıma göre normal kaçıyor. Bugüne kadar sadece Almanya'dayken gerçekten bir vesayitle, bir otobüsle böyle 10 dakikada falan okulda oluyordum. O zaman bir yere yakın oturmanın, işe, markete, merkeze yakın oturmanın keyfini sürmüştüm. Eve gelip insanın zamanının kalması, hani işten sonra yemek yiyip sadece uyumamak, bir şeyler yapmak ya da iş çıkışı arkadaşlarla bir şey yaptıktan sonra eve nasıl gideceğim şimdi, üf yolda, orada, burada vesaire diye düşünmemek güzel bir hismiş. <laughs> Şu an için de evet, hani bir köy, çok küçük bir kasabadayım. Ondan sonra burada <laughs> şey bile yok, fırın bile yok düşünün. Genelde herkes arabasıyla ulaşımı sağlıyor. Genelde Viyana taraflarında ya da daha merkez şehirlerde çalışıyor insanlar. Bu tarz yerlerde böyle sessiz, sakin yaşamayı tercih ediyorlar. Tabii ki de İstanbul'un keşmekeşinden sonra çok büyük bir sakinlik. Ama ben zaten hani kişisel olarak da sakinliği, sessizliği seven birisiyim. Birazcık ev kuşuyumdur. Viyana'ya da çok uzak olmadığım için hani <laughs> benim <laughs> uzak olarak uzak olmamam, Viyana'nın nimetlerinden hani ayrı kalmadığımı hissetmek bana açıkçası çok eksiklik yaratmıyor. Bir de şunu diyeyim, hani diyorum ya kişisel olarak tercih meselesi. Hiçbir zaman böyle çok hareketli, eğlenceli hayatım zaten olmadı. <laughs> Hani birazcık sıkıcı gelebilir. Bu da yaratılış meselesi, öyle diyeyim. Tabii ki de arkadaşlarla eğlenmektir vesaire, dışarı çıkmaktır, bunları seviyorum yani. Pandemi döneminde daha da insan fark ediyor bunu. Ama örneğin bazı insan kafeleri keşfetmeyi sever. İşte bugün değişik bir yere gidelim, bu hafta sonu bir yer keşfedelim, şu kafeye gidelim gibisinden. Ben bu dönemde şunu anladım. Aslında ben bir kafeye gittiğim zaman kimle buluşacaksam hani o sohbete daha çok <laughs> konuşamadım. Çok önem veriyorum gibi. Tabii ki de mekanın güzel olması, değişik olması benim de modumu yükseltiyor ama önceliğim değil. Hani ona alışmış insanlar öyle mutlu. Benim için sorun değil. Hani sohbet edelim vesaire. Evet, farklı bir yere de gidebiliriz ama bildiğimiz yerde de oturabiliriz. Önemli olan hani oturalım konuşalım. Benim derdim o. Her ne kadar diğer insan da muhtemelen <laughs> diğer insanı şey yapmış gibi oldum. Sen konuşmayı, sohbeti sevmiyorsun gibi ama anladınız beni bence. İleride de Allah kısmet ederse, bir aksilik olmazsa muhtemelen çok böyle Viyana'nın içi olmasa da hani <laughs> Rafi'nin tercihi orman tarafına yakın olmak, Rafi'nin de etkisi. Hani Viyana'da yaşıyor olacağız inşallah. Bunun da etkisi sanırım çok böyle eksik hissetmiyorum kendimi. Sanırım bu kadar. Gelinin kız kardeşi lülelerimle yeni maşa yaptım. Böyle tarakla ya da elimle dağıtmadım kendi kendine düşsün diye. Ama videoyu tabii 5 dakika sonra çekmeye karar verdiğim için böyle oldu. Şimdi gidiyorum. Edit yapayım. Türkiye ile arada 2 saat fark olduğu için benim yayını hazırlamam falan derken bayağı geçi buluyor çünkü. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.